Rodya Romanoviç Raskolnikov yoksul bir gençtir ve Petersburg Üniversitesi'nde başladığı hukuk eğitimini yarıda bırakmıştır. Batı'dan gelen siyasi ve felsefi düşüncelerin karışımı aklını meşgul etmektedir. Bir tefeciye duyduğu nefret onu öldürmeye yönlendirir. Böylece hem finansal sorunlarından kurtulacak hem de dünyayı değersiz parazitlerden temizleyecektir. Raskolnikov, daha yüce bir amaç uğruna işlenen bir cinayetin kabul edilebilir olduğuna inanır. Hesaplar yaptıktan sonra kadının evine giderek onu baltayla vahşice öldürür. Ancak Alonya ile birlikte yaşayan ve kimseye zararı dokunmayan üvey kız kardeşi beklenmedik bir şekilde ortaya çıkar ve Raskolnikov onu da öldürmek zorunda kalır. Müşterilerin rehin olarak bıraktığı birkaç küçük süs eşyasını alır ve kimseye görünmeden oradan ayrılır. Raskolnikov, kimseye görünmeden kaçmış olsa da son derece tedirgin hisseder ve bu durum ailesi ve yakın çevresini de etkiler. Hayatında üç kadın vardır: Müşfik annesi, kız kardeşi Donya ve işsiz katibin kızı Sonya. Raskolnikov, Sonya ile ara sıra buluşup arkadaşlık eder. Ailesi, babasının ayyaşlığı yüzünden çok yoksuldur ve Sonya onlara bakmak için fahişelik yapmaktadır. Raskolnikov, öldürdüğü kadının evinden aldıklarını ve diğer delilleri saklamak için çılgınca çabalamaktadır. Ödenmemiş bir borç yüzünden karakola çağrıldığında polislerin yanında baygınlık geçirir ve günlerce hasta yatar. Katilin cinayet yerine dönmesi, kuralına uygun olarak yakalanmayı, rahatlamayı ve arınmayı ister. Öldürdüğü tefeci kadının evine giderek komiser Porfiri Petroviç ile tanışır ve davranışlarıyla dikkat çekerek baş zanlı haline gelir. Zeki bir adam olan komiser Porfiri Petroviç, Raskolnikov'un katil olduğunu düşünmektedir. Raskolnikov, Sonya'ya suçunu ve sevgisini itiraf eder. Sonya, fahişelik yapmasına rağmen inançlı ve iyi kalpli bir kızdır. Ona acır ve suçunu polise itiraf etmesi ve bedelini ödemesi gerektiğini söyler. Sonunda Raskolnik Raskolnikov yine de aşırı bir pişmanlık duymasa da Sonya'nın etkisiyle kendisini dine adayabilecektir.